Sevgili oğlaklar, bu hafta itibariyle sizlere seyahatler gündeme gelecek. Evet, gökyüzü size bu hafta itibariyle özellikle aşk hayatınızla ilgili sürprizlerle gel- geliyor. Ve hayatınızı bu hafta değiştirecek kişiler, e, kişi ya da kişiler, yani özel hayatınıza önemli kişilerin girişi ya da bazı insanların özel hayatınıza katkıda bulunması, birileriyle sizi tanıştırmak, ne bileyim bu anlamda bir girişimde bulunmak, hayatınıza girmesini istediğiniz kadını ya da erkeği bu doğrultuda e, tanımak adına güzel bir hafta içerisinde. Siz yalnız olanlara umudunuzu yitirmeyin. Bu hafta aşk haftası, sakın unutmayın. Hayatında birileri olanlar ise ilişkiyi daha büyük noktalara taşımak, ilişkiyi daha büyütmek, çapını genişletmek, daha e, aşkını büyütmek adına güzel bir hafta içerisindesiniz. Bu hafta oğlaklar sizi gökyüzü aşk anlamında çok destekliyor. Ee, evlat aşkı arzu edenler, yani ben bir çocuk sahibi olmak istiyorum diye e, düşünenler var ise, böyle bir aşka aç olan oğlaklar varsa onlar da bu hafta bu aşkı mutlaka tadarlar inşallah. Sağlıktan yana güzel bir dönem içerisindesiniz. Parayla ilgili sorunlar ortadan kalkıyor. Yeni yatırımlar ve dostlarınıza yardımda bulunmak adına destekleyici bir hafta var. Mecburen bazı dostlarınıza maddi olarak yardım etmek durumunda kalacaksınız ama bu size keyif verecek, sonu güzel olacak. Hiç merak etmeyin sevgili oğlaklar.